Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere sadece bir tutam yaprak ile tek tek sarmaya uğraşmadan nefis bir yaprak dolması tarifim var. Gördüğünüz gibi bir tutam yaprağım var arkadaşlar. Güzelce yıkadım, hazırladım. Şimdi haşlamaya geçiyorum. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Detayları kaçırmayın. Birazcık tuz ekledikten sonra yaprağımın yarısını haşlamak için tencereme alıyorum. Ve rengi dönene kadar haşlıyorum. Bu arada yaprağım çok taze arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük küçük. Şöyle alt üst ters çevirelim. Yapraklarımın rengi döndükten sonra çıkartıyorum. Yaprak sarmaya vakti olmayanlar için, çalışan bayanlar için gerçekten çok güzel bir tarif. Hemen hazırlayıp kısık ateşte pişiriyorsunuz. Yemeğiniz hazır. Son yaprağımı da haşladım. Sıra geldi iç harcımızı hazırlamaya. Bir kahve fincanı zeytinyağımı tavama alıyorum. Yarım kahve fincanı da sıvı yağ ekliyorum. Bir tane soğanı yemeklik olarak doğradım. Onu da ilave ediyorum. Ve soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Soğanımı yumuşayana kadar kavurduktan sonra 2 yemek kaşığı dolusu kahvaltılık domates sosu ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Şöyle salçanın kokusu çıkana kadar çok az kavuruyorum. 2 su bardağı pirinci 20 dakika kadar sıcak suda ıslattım. Şimdi onu da ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. Pirinçlerimiz birazcık yumuşaması gerekiyor. İçinde güzelce pişmesi için. İyice karıştırdıktan sonra ocağımı kısıyorum. Suyunu çekene kadar pişiriyorum. İç harcım suyunu çekene kadar kavurdum. 4 dal soğanı ince ince doğradım. Onu da ilave ediyorum. Bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, Kırmızı biber, pul biber, karabiber, kimyon, 2 çay kaşığı tuz, sumak ve nane. Hepsinin miktarını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle iyice bir karıştırdıktan sonra ocağımı kapatıyorum. Şimdi hazırlamaya geçelim. Şimdi haşladığım yaprakları tencereme diziyorum. Şöyle saplarını kopartalım. Şöyle birazı içine, birazı da dış tarafa gelecek şekilde birbiri üstüne koyalım. Şöyle ilk önce büyük yapraklardan başlayalım arkadaşlar. Benim yaprağım gördüğünüz gibi çok küçük olduğu için en büyüklerini içinden seçiyorum. Yapraklarımın hepsini tencereme dizdim arkadaşlar. Şimdi iç harcımı koyuyorum. İç harcımın hepsini tencereme alıyorum. Şöyle kaşıkla da düzleyelim. Her tarafı eşit olsun. Şimdi yapraklarımızın katlarını üzerine serelim. Şöyle uçlarını düzleyelim arkadaşlar.
Ve kalan yapraklarımızdan üzerine dizip kapatalım. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmişsiniz demektir. Paylaşmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız bize destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değişik bir sunum arkadaşlar. Sunumu da çok güzel oluyor. Yapılışı kadar. Yapılışının kolaylığı kadar sunumu da çok güzel oluyor. Lezzeti de bir ayrı vazgeçilmez. Üzerinin yapraklarını da dizdim arkadaşlar. Yarım yemek kaşığı biber salçası, üzerine yarım kahve fincanı da sıvı yağ ekliyorum. Şöyle salçamı bir eritiyorum. Ve şöyle kaşıkla üzerinden gezdiriyorum. Şöyle üstü basar sıcak su ilave edelim. Şöyle havaya kalkmaması için kaşıkları şu şekilde koyalım. Bu şekilde koyarsak yaprak havaya kalkmaz. Tekrardan şöyle kasemizi de üzerine koyup biraz daha su koyacağım. Ve şimdi yaprağımı pişirmeye geçiyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Dolmam tamamen yumuşayana kadar pişiriyorum. Dolmamı kısık ateşte yumuşayana kadar pişirdim arkadaşlar. Şöyle de çatalı bandırıp bakalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık olmuş. Şimdi ocağımı kapatıp bir 5 dakika dinlendirip servise geçiyorum. Evet arkadaşlar, dolmamı 10 dakika dinlendirdikten sonra servis ettim. Gerçekten de çok lezzetli görünüyor. Şimdi buradan bir dilim alıp sizlere içinin de lezzetini göstermek istiyorum. Şöyle de servis tabağımıza alalım. Bir dilim servis tabağımıza aldıktan sonra şöyle üzerinde yoğurt gezdirelim. Sarımsaklı yoğurtla da nefis oluyor. Lezzetine lezzet katıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoğurtla da servis ettik. Gerçekten de çok lezzetli gözüküyor. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.